Özlem Çerçioğlu halkın gazını almak için yaz konseri vermiş. Bakalım kaç kişi gelmiş bu konsere? Aha sandalyeler boşmuş. Ama ben şaşırmadım yani. Boş konser. Gördüğünüz gibi masalar boş, konseri boşuna yaptılar, yapılan masraflar boşuna gidiyor. Halkı böyle ikna edemezsiniz. Halk seçimini yapmış. Siz niye parti değiştiriyorsunuz ki? Bizler neden parti değiştirdiğinizi çok iyi biliyoruz. Meğer halk da biliyormuş. Geçmiş olsun Özlem Çerçioğlu. Gelecek seçimlerde göreceğiz seni.